Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'tayız. Yanımda kim var? Berko. Berko'yu tanı. Berko, ne düşünüyorsun
Neyden?
oyundan?
Çok iyi.
Şu an benim yüzüm şey, şu karakterim böyle. Onu savaşla. Ah.
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Arkadaşlar.
<laughs> Ben sana vuruyorum.
Ah, tamam vurma tamam. Hadi gel kasalım bir şeyler.
Ne kasacağız?
Bir sürü şey var. Ben şunları bir atayım ya.
Onlar ne alaka? Ben odun kesiyorum.
Tamam.
O beyaz odun benim.
Beyaz odun mu? Şunu ben aldım. Yerden kırmayı severiz arkadaşlar. Arkadaşlar yine Berk'le sık video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videoda yine ya birisiyle ya da kendim
Emo ben yaptım. Altı tane. Gel şuralara gideceğiz.
e, gidek. Bekle.
Bu ağaç benim.
Bekle ben, ben bir şey madene ineceğim bir. Madene dedim de taş kazma ya arkadaşlar.
Ben madene gelemem. Geleyim mi?
Gel.
Dur. Şu odunu keseyim. Emo oran maden.
Bekle. Maden değil bura. Ne yapacağım maden?
Ev mi?
Yok.
Ben gidiyorum kaplumbağa öldürüyorum.
Öldürme. Kaplumbağa. Öldür ya da. Bir kazma yapalım. Şöyle kazmışken. Aa, kurtçuk var. Aa, yağmur yağıyor, gel. Gel buraya gel.
Geldim.
Zombiler çıkar şimdi. Yağmur yağıyor.
Girdim.
Gel ma maden yapalım. Gir.
Emo aşağıdayım.
Ha tamam.
Evet de biz buraya sığmıyoruz.
Sığacağız.
Ne?
Merhaba.
Ya ne bakıyorsun?
Bana vurma. Ya bu oyunda canın gitmiyor mu?
Gidiyor. Şu kenara gitsene, şu kenara.
Hangi?
Şu şu. Heh, orada dur.
Şu.
Ben taş kazacağım. Aşağı doğru maden.
E uyuyamıyoruz mu bu oyunda?
Uyuyoruz da yün yok ki.
E nasıl yapacağız?
Koyun bulacağız.
Akşam.
Şu an uyum, uyumayacağız. Tek çaremiz kömür bulmak. Madene inmek.
Emo kayboldum.
Buradasın, buradasın.
Ha tamam. Evin içine yağmur doluyor, ne yapacağız?
Arkadaşlar sabah olsun. Ben size döneyim.
Benim tüyüm var arkadaşlar.
Arkadaşlar sabah olunca döneyim size. Haydi görüşürüz.
Geldim.
Arkadaşlar geldik. Sabah oldu gibi. Koyun bulduk bir tane. Koyun öldürdün mü?
Yo.
Nerede?
Nereye gitti? Allah, köpek mi?
Kemiğim var mı ki acaba? Bir kemiğim o. İskelet bulmaya gidiyorum ben. Bir okçu
Okçudan okunu mu aldın?
alacağım. Ben kendime bir sığınak yapacağım.
Ben
Sen de yap.
seninkine gideyim ya.
Kendine gel. Ben şuraya yapacağım.
Tamam sen oraya yap, ben girerim. Sen genişlet. Ben sabah olana kadar dururum.
Hayır. Herkes kendine ev.
Beyaz koyun geliyor.
Tamam öldür.
Gel.
Bu arada herkes kendine ev yapacak.
Neden?
İşte.
Emo.
Küçük bir ev yapacağım ben kendime sadece.
Ben de gireyim mi?
Neye? Küçük sığmayız.
Sen de mi?
Şöyle. Çok minik bir ev olacak. Ben küçük evleri severim. Sen?
Ama ben hiçbir şey yapamıyorum.
Minecraft'ta küçük evler güzel oluyor.
Ben bir tane şuraya ağaç koyayım.
Merak etme. Ben...
Emo sığarız. Ben sabah olana kadar dururum.
Tamam, yanımda durursun sabah olana kadar. Baş, başka bölümde de ev yaparsın değil mi?
He, yapar.
Başka bölümde Emo şey yapacağız.
Ev
Evet. İki katlı ev.
mi yapacağım?
Ha. İki katlı ev yapak mı?
Sana mı?
Ha. Yok. İkimize.
Tamam.
Tamam yaparız.
Bir villa yapalım.
Ha, ne zaman oraya çıktın?
Ama kuas bloğundan yapalım, olur mu?
Hı?
Kuas. Nether'a gidelim. Tabi elmas bulabilirsek.
Emo ne zaman sabah oluyor ya?
Anam düştüm.
Nereye?
Yere.
İzmir'e.
Hı hı.
Dur ben bir tane bir şey buldum. Onun üstüne biniyorum. Geldim. Amanın.
Berk odun toplasana kendine.
Nasıl?
Odun toplamayacak mı?
Yok. Ben böyle duruyorum.
O zaman anlamı kalmaz ki Minecraft'ın. Hayatta kalmak lazım.
Emo ahtapot.
Hı?
Ahtapot.
<laughs> Bu nerede?
Var. Gel Emo.
O ahtapot değil.
Ne?
Onlar şeker kamışı. Arkadaşlar bir dahaki gör...
Emo.
Heh.
Evin içine bir şey girecekti.
Ne?
Hmm. Ne yapıyorsun?
İyiyim. Evet tamam.
Benim bambu çubuğum var.
Bana beyaz odun toplayabilir misin biraz?
İyi Emo ya, sabah olacak.
Ha?
Sabah.
Biraz beyaz odun toplayabilir misin?
Ta nereye gideceğim?
Ben toplayıp geleyim o zaman.
Ben burada kalırım. Merak etme beni.
Tamam. Buralarda da beyaz odun.
Ben de geleyim mi?
Gel. Şu yağmur bir dinse. Şunu bir öldürelim gel.
Et almış. Çık. Emo bana saldırıyor.
Öldürürsün sen onu. Koyun eti almış. Koyun nereden öldürmüş?
Benim.
Tamam.
Ben öldürdüm. Emo beyaz odun gördüm.
Kaplumbağaların içinden ne çıkıyor ki? Çok merak ettim.
Öldürek iki tane mi? Aman ya, yanlışlıkla vurdum.
Oğlum bana vurma. Bunlar kolay kolay da ölmez bence. Kabukları var ya.
Hı?
Kabukları var ya bunların.
Hı. Tam kafasına vuruyorum ben.
Oo, bunlar ölmüyor ki.
Öldürdün mü?
Bu neymiş?
Bir şey çıktı mı?
Deniz otu çıktı içinden.
Ne yapıyorsun?
Akla. Beyaz odun arıyorum.
Ya şuralarda.
Ha buldum.
Ben de sana onu diyecektim.
Hı, sen de kır da bana ver. Ha bana bir şey vuruyor. Ha creeper patlamış.
Hı.
Şunu.
Be- bana creeper patladı biliyor musun?
Ne zaman?
Yanımda.
Senin yanında.
He, ölmedim.
<laughs> Benim yanımda mı patladı?
<laughs>
<laughs> Benim yanımda niye patlatıyor?
Neye?
Creeper'ı.
Öyle değil, ben ölmüştüm, creeper geldi.
Hı. Sende kaç tane odun oldu?
Altı, yedi.
Tamam.
Atıyor.
At.
Emo al. Al şurada. Emo alsana.
Tamam. Bekle. Şunu kırayım.
Ben bir tane daha kırıyorum.
Evi yapayım da bitirelim bölümü.
Ben de kırıyorum Emo.
Tamam. Attın mı?
Attım ya. Arkadaş.
Sana gelmiş sana.
Nasıl?
Oğlum sana gelmiş.
Gelmedi.
Yo sende bak. Aa bak sende. Sana gelmiş. Bu bölüm bana ev yaptık. Diğer bölümde sana ev yapalım, tamam mı? At hadi bana.
Neredesin?
Arkandayım.
Hı. Emo bunlardan yaptım.
Tamam at.
Aa. Hı. Ev nerede? Emo sabah oldu, hadi gel.
Niye?
Gel.
Nereye?
Sabah. Az bir şeyler. Emo koyun bulalım.
Niye?
Koyun yatak. Ağacımı şuraya dikmeyeyim.
Ne oluyor ya? Tavuk eti yedim, zehirlendim arkadaşlar.
Zehirleniyor mu?
Evet.
Ben yemedim.
Tavuk eti ye, sen de zehirlenirsin.
Ben de zombiden et var.
Onu ye.
Neden?
Bir şey olmaz ki.
Ha bu. Tavuk var.
He.
Allah, zehirlendim. Yok, zehirlenmemiş.
Yok zehirlenme.
Nyam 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 nyam. O ne be, uçtu bir şey. Aha, ben de zehirlendim.
Tabi.
E nasıl gidiyor zehir?
Hiç gitmiyor.
Ne? Böyle mi kalıyoruz?
Evet, her zamana kadar o baloncuklar habire çıkıyor.
E ben de bitti.
Bitmiyor.
Emo hadi gel ya, bir gidelim.
Nereye? Ben ben evimi tamamlamadım ki.
Dur ben bir şey yapmayı biliyorum. Dur. Ben ne yapabiliyorum?
Yuhu, evim bitti sonuçta. Manzaram çok güzel.
Akşam mı oluyor yine? Ha?
Ben bunu koyup kapı yapacağım.
Ben geldim. Emo kapı.
Yapacağım.
Ben elimde sopayla duracağım. Yaptın mı?
Hı hı.
Bir de oraya blok lazım. Emo hadi yap. Emo ne yaptın? <laughs>
<laughs> Berk. Dur. Kapımızı bir açsana. Kapıyı bir açsana. Dışarıda havalar nasıl?
Emo bu ne?
Ha, o kapının şekli.
O değil, bir şey girdi.
Yok, o kapının şekli.
O ne?
Hiçbir şey değil Berk.
Ha, bir şey çıkıyor üç tane.
Ha, o kapının şeyi.
Ne?
O kapı orada kalıyor. Kapıyı mesela ben buna yaklaştım.
Öldün.
E niye öldün?
Zombiydi. Eşyalarını almadım Emo.
Kapıyı açsana.
Neden?
Aç, zombi gitsin. Zombi ise gitsin oradan.
Emo gel, buradasın.
Hı. Tamam, aç kapıyı. Hı. Gitti, gitmiş zombi.
Emo buradasın bak. Emo orada değil. Bak dön.
Dışarı çık da beni koru.